Mehmet Tezkan, Diyanet laik devletin beka sorunu oldu. 30 Ağustos Cuma günü Atatürk'ün yine camilere sokulmaması, Taliban sevdalısı Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın talimatıyla adının anılmaması. Türkiye'nin beka sorunu olmaya başladı. Çünkü Erbaş imamlar vasıtasıyla yıllardır Atatürk düşmanlığını körüklüyor, teşvik ediyor. Oturduğu makamı kullanarak ülkenin kurucusunu yok sayıyor. İmamlara adını anmayın talimatı veriyor. Bu yaptığı halkı Atatürk'e karşı kin ve düşmanlığa tahrik değil mi? Atatürk'ü yok sayması ulu önderi aşağılama değil mi? Önüne gelen kişiye bu maddeden dava açan, gözaltı kararı veren savcılar, tutuklama kararı verip insanları hapse atan hakimler nerede? Gaziantep'te yaşanan basit bir olay değil. Cuma hutbesinde İmam Atatürk'ün adını anmayınca cami cemaatinden duyarlı bir vatandaş, Hamas lideri Haniye için cenaze namazı kıldırdınız. Atatürk'ün ruhuna neden Fatiha okutmadınız diye sormuş. Haklı ve yerinde bir soru. İmamın yerine camideki bir başka vatandaş yanıt vermiş. Kafirin ruhuna Fatiha okunmaz. Merak ediyorum, Gaziantep Başsavcılığı Atatürk'e hakaretten o kişi hakkında soruşturma açtı mı? İşlem yaptı mı? Şimdilik hayır. Peki imam bu durum karşısında ne yapmış? Hutbe metni Diyanet'ten geliyor. Metin dışına çıkarsak soruşturma açılıyor demiş. Ben devlet memuruyum diye kendini savunmuş. Memur imam, namazdan önce verdiğin vaazda söyleseydin, vaazı Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna El Fatiha diye bitirseydin. Diyemez çünkü ya o da Atatürk'ü kafir görüyordur ya da soruşturma yerim açığa alınırım diye korkuyordur. Sadece o değil, 90 binden fazla camide hiçbir imam Atatürk'ün adını anmaz, anamaz. Atatürk yasaklar listesinde. Çünkü Diyanet İşleri Başkanı da kafir diyen vatandaş gibi düşünüyor. 2017 yılıydı. 10 Kasım günü Cuma'ya rastladı. Sabah kimimiz Anıtkabir'e gittik, kimimiz Dolmabahçe'ye koştu. Öğlen oldu, Cuma namazı için camide toplandık. İmam ülkenin kurucusunu bırakın anmayı bir Fatiha'yı bile çok gördü. Diyanet İşleri Başkanı kafir diyen kişi gibi düşünmeseydi, ölüm yıl dönümünde Fatiha okutmaz mıydı? Şimdi diyecekler ki Beştepe'deki törende Atatürk'ün adını andı ya. Ben de diyorum ki Taliban sarayda değil, medrese ve camilerde örgütlendi. Peki Atatürk'e neden karşılar? Neden nefret ediyorlar? Laik hukuk düzenini getirdiği için. Bu ülkeyi çağdaş medeni ülke yapmaya çalıştığı için.
Daha geçen gün Cumhur İttifakı'nın üyesi, iktidar ortağı Hizbullah'ın uzantısı Hüdapar, laiklik ilkesinin anayasadan kaldırılmasını istedi. Genel Başkan Vekili şöyle demiş: laiklik adı altında milletimizin dini olan İslam'a düşmanlığa sebep olan bütün yanlışlıklar düzeltilmeli, ilk 4 madde istisna olmamalı. Başta Erbaş olmak üzere Diyanet İşleri'nin çoğu böyle düşünüyor. Çoğu tarikat, cemaat, şeyh düzenini savunuyor. Bu imamlara ÇEDES projesiyle ilkokula giden çocuklarımızı teslim edeceğiz. Ediyoruz da zaten. İmamlar çocuklara manevi danışmanlık yapacaklarmış. Pilot uygulamada yaptıklarını gördük. 6 yaşındaki çocuklara mezar başında ağıt yakmayı öğrettiler. Şimdilik yalanlandı ama yakın gelecekte imamlar müfredata konulan adab-ı muaşeret derslerine de girerler. Çünkü ÇEDES projesinin amacı bu. Bütün okulları İmam Hatip'e çevirmek. Çocuklara dinini öğretiyoruz adı altında siyasal İslam'ı körpe beyinlere işlemek. Önlerindeki en büyük engel Atatürk ve onun kurduğu laik cumhuriyet.